Kimler bu kareyi özledi? Vallahi sizi bilmem de en çok ben özledim, yemin ediyorum. Ama iki saatlik uykuylayım. Kim gözüm iyileşmiş mi sizle beraber bakayım. Ya, daha kötü olmuş. Şişmiş. Aa, acil kahvaltı etmem lazım. Yemek. Yemek. Günaydın Tan ailesi.
Morning.
Good morning.
Morning.
Anneciğim teşekkür ederim uyandırdığın için.
Hayır, sen uyandın ama. Kendin uyandın. Bravo, aferin.
Günaydın oğlum.
Sana
Günaydın oğlum.
diyorum.
Ya hafta başı Allah aşkına hadi yavrum.
<laughs> Hafta sonunda yapabilirsin. Hafta sonu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hafta başıyla ne alakası var ya?
Hafta başında yasak. Yasak hafta başında yasak.
Yasak değil mi hafta başı video çekmek?
Hadi.
Şunu açsın.
Ya bunun böyle açılmayan şeyleri niye alıyorsun ki ya?
Tatlılığı üstünde yine.
Açamadığın zaman daha taze duruyor çünkü.
Allah aşkına.
Kamera, kameralar oynuyor şu anda.
Günüm, günüm aydı ya. Günüm aydı, günüm.
Şu anda kameralar oynuyor.
Hayır artık Dobby bile meymenetsiz bakmaya başladı babama.
Bak Eray. Açamadın mı? Kahvaltı edeceğim Allah aşkına ya.
Edebilirsin kahvaltı anne. Bir şey yani önünüze taş koyuyormuşum gibi davranmayın.
Ama şimdi böyle...
Oh yavrum benim be.
Ha işte bak gördün mü?
<laughs>
Yani. Anladın mı? Anladın mı?
Tereyağına alışına bak ya. <laughs>
Edebilirsin diyor ya. Bir de simide tereyağı sürüyorum.
İn, in.
Olmaz.
Ama insanlar seni istiyor.
Benim gibi ponçik bir kadın tereyağına.
Ama halk seni istiyor Ayşe.
Halkım.
Halk seni istiyor.
Halkım benim. Bir şey söyleyeceğim. Kameralara bir şey söylemek istiyorum. Naz bize taşınır mısın? Ne olur.
Ya neden ya?
<laughs> Naz bize taşınsın ne olur.
Naz'ı neden istiyorsun?
Bana sabahları güzel günaydın diyen birini istiyorum ben böyle.
Ben demiyor muyum günaydın diyorum.
Ya böyle ya,
<laughs>
böyle söylüyorsun. Biri amcaoğlu der, biri der, biri bana bir çay koy der.
Günaydın Tuğba ablacığım. Tuğba ablam günaydın.
Heh, Nazom olsa böyle derdi işte. Allah'ım kabul yapasın.
Ah Naz'a. Senin şu sahte kibarlığın bizi ne hale getirdi.
Aa, hiç sahte değil. Kızın kendisi kibar.
Şu tipe bak ya. Vallahi yatağımda size günaydın demeyi aşırı özlemişim.
İki seçeneğimiz var. Bir gelir misin? Ama önemli. Importante. Sevgili Ayşe Tuğba Tan, danışmadan bekleniyorsunuz. Sevgili Ayşe Tuğba Tan, danışmadan bekleniyorsunuz. Ayşe, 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 Ayşe. Anne! Anneciğim bir gelir misin? Bugün e, Mihriban bir fotoğrafımı çeker yeni saçımla. Mihriban yeni saçımla bir fotoğrafımı çeker. Gel de iki seçeneğimi bir göstereyim. Bu elbiseyle pişer miyim? Bir kumaşına bak.
Pişersin tabii.
Pek şey yetişemedin. Kaldırayım mı?
Ya git git. Salak elini harca.
Ne yapıyor bu ya?
Korktu senden eğilince.
Hadi bu mu?
Goril gibi eğiliyorsun. Hayır o değil. Çok şey, pişersin ama.
Neden? O zaman bunu giyeceğim bak. Şey. Yani bak bana kaldırmış.
Ay dağınıklığa bak. Ay dağınıklığa bak.
Kaldırmamış.
Kameralara göster.
O zaman kot pantolonumla bu şey tişörtü giyerim.
Bu benim tişörtüm yani.
Senin tişörtün değil. Bundan da böyle biz bunun siyahı var mı?
Vardı sana yok. <laughs> Sana yok.
Çünkü bunu geçen gün boks çıkışı giydim.
Yıkanıyor canım onlar böyle.
Bu yıkanmadı. Buradan aldım böyle. Ne haber?
O zaman kirlerini buraya koymayacaksın. Burası bak temiz. Şeyler için.
Tam bunu giyiyorum o zaman.
Tamam giy, kapat.
Sen galiba bunu daha çok beğendin.
Kapat şunu.
Ha?
Ne mi şort giysene altına. Niye şort giymiyorsun?
Ya güzel şort bulamadım. Bunu giyecektim.
Oo, aferin ben sana ya.
<laughs> Ne ne
Kıçıma göre şort bulamadım demiyor da güzel şort bu.
Kıçıma göre şortum var Ayşe, ne alakası var? Ama hep bununla fotoğrafım var. Influencerlık, you know. İnsanlar böyle bicili bicili farklı farklı kıyafetlerle çekiliyor. Ben hey, insanlar bıktı beni takip etmekten. Aynı şort, aynı pantolon. Bizim de serseri serbest stilimiz, anladınız mı? O zaman <coughs> şu çirkinliğimi gizlemek için acaba bunu taksam çirkinliğim gizlenir mi? Ne dersiniz çocuklar? Bence güzel oldu yahu. Evet ya, bugün böyle birazcık renkli bir hareket, hareket bir hareket yapalım bugün. Beğendim seni dostum. With me, with me, I, I can know. Şu anda arabadayım ve gözümü çıkarayım yani sizle bir iletişim kuralım. En yakın arkadaşımla birlikte bugün saçımızı boyatıyoruz. Yani aynı boyatıyoruz diye düşünüyorum. Umarım fikrini değiştirmemiştir.
Aslında size birazcık böyle anlatmak istediklerim var. Normalde bugün de hiç video çekmeyecektim, çok açık konuşmak gerekirse. Çünkü bu sıra böyle sanki her şey ters gidiyormuş gibi hissediyorum. Birazcık moralim bozuk, bir şeylere canım sıkkın, kafamı takıyorum ve hayatımda ilk defa ergenliğimde bile çıkartmadığım sivilceleri çıkartmaya başladım. Ki normalde yani ergenlikte çıkması vesaire normal de bu yaşta bir anda yanağımı, şey, çenemi vesaire sivilce basınca kendimi çok kötü hissettim ve bunların stresten olması daha da üzücü. Bilmiyorum. Yani bazı şeyleri genel olarak zaten içime atan bir insanım maalesef. Yapmamam gerekiyor ama bunu yapıyorum. Neyse. Onun dışında işte arabam iki kere bozuldu. E, babamın arabası bozuk ama benim arabam e, işte yapıldığı için babam benim arabamı kullanıyor. Babamın arabası uzun mesafe gitmediği için ben babamın arabasını kullanıyorum. O yüzden şu an buradayım bu arada. Ve beni biliyorsunuz zaten bütün videolarımı orada çektiğim için arabanın <laughs> yeri bende çok ayrı. Yani bunu şımarıklık olarak söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani o benim kızım. Kızım yani. Hani bana şu an biri dese ki arabanı değiştirmek ister misin? Hayır. İstemem. Yani öyle seviyorum onu. Bir de E beşin ortasında kız başıma kalmam birazcık kötü oldu. Çünkü bildiğiniz E beşin ortasında kaput falan da tıkanmıştı. Kaputu da açamıyorum. Hoş aç, açsam ne yapacağım? Sanki şey motordan anlıyorum da. Öyle. Ondan sonra tatilde bir iki aksaklık yaşadım vesaire derken böyle üst üste bir şeyler birikti birikti birikti. En sonunda böyle patladı. Gözüm işte arpacık çıkardı. Ee, birazcık araştırdım. Böyle stres seviyesi arttığında bağışıklık düşüyormuş. Ve o yüzden böyle cildin, yüzün, gözün neren hassassa orası. Ee, keşke sadece arpacık çıksaydı. Zaten benim gözüm genel olarak her alerjim tuttuğunda benim gözüm kapanıyor biliyorsunuz. Gözümün kapanmasına vesaire alışkınım ama sivilce hiç uzmanlaştığım bir alan değil. Ne yapacağım? Hayatım boyunca cilt bakımı bile yapmıyorum ben biliyorsunuz ya. Benim cildim cilt bakımı bile istemiyor yani. Hakkında eh. Cildim hakkında bu kadar fazla konuştuğuma bakmayın. Şu anda herhalde bu kafama en son takacağım şey olabilir. Hayatta başka dertlerim var. Maalesef. Gitme ya. Hala araba tripodu almadım. Ya niye gidiyorsun ya? Derdim. İyi bok yiyorsun.
Mihriban Hanımcığım, ışıklık nedir efendim? Bu kadar rahat koltuklar varken bir de neden burası?
Tatlım, bilemedim.
<laughs>
Yani kuaföre çok canım sıkkın. Merhaba.
Merhabalar. Efendim. Yine Kürkçü dükkanı. Yine Kürkçü dükkanı. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldin.
Özledin mi Kadir abicim beni?
Evet, çok özledim sizi.
<laughs> Evet.
Bak.
Kötü.
Hazal üstüne ne kadar koyuyor boyayacağım?
Kendi rengi.
Kendine.
Aynen kahverengi.
Tamam.
Bir şey diyeyim, arkadan nasıl açtım bilmiyorum tabii de.
Koyu kahve yani Kadir abi.
Tamam ya.
Ay. İşte böyle bir ruh hastası. Bak şimdi. Arkadan tabii düz ayırmamışımdır muhtemelen de. Bence bu kadar iyi.
Ben de bu kadar.
Açtırmak için.
Ya.
Yok yok tamam. Böyle.
Mihriban on üç yıl mı oldu bizim? Başladım yine.
Evet gerçekten. on beş.
on beş. <laughs>
Hiçbir fikrim yok. Saymayı bıraktım. <laughs> Ondan sonra.
Evet, on beş yıllık arkadaşımla ilk defa bir konuda zevklerimiz uyuşuyor ve aynı saç yapıyoruz.
Sana bir şey söyleyeceğim. Aynı saçı.
Gözüm çok kötü duruyor.
Bak.
Of.
Gözün gerçekten.
İçini gördün mü Mira?
Hayır. Gerçekten arpa var.
<laughs> Gerçekten arpa var, yok muydu? <laughs>
Gerçekten var ya.
Oo.
Okey. Çok mu saçım gerçekten? Bu açılacak mı?
Açılır açılır.
Bence de açılır ya. Kadir abi göz ucuyla baktım gördüm.
Hı?
<laughs> Kadir abi bir içinden klasik lafını söylüyor.
Bu kadar yeter işte.
Allah akıl fikir versin.
Şöyle düzleyince burayı.
Kadir abi Allah aşkına bana hala bak senelerdir burada video çekiyorum. Hala ve hala buranın yerini soruyorlar. Sen bir tam anlatır mısın?
Açık adres mi verecek?
Açık açık.
Açık kapalı ne varsa.
Kahveli, kahveli, Bakırköy'de kahvelinin üstü. Zaten Google Maps'e, Yandex'e yazdığında çıkıyor.
Yakut Sokak, evet. Aynen.
Değil mi Kadir abicim? Ne, ne sokak?
Evet, evet. Yakut.
Yakut, Yakut.
Yakup.
P T T'nin sokağı oluyor değil mi burası?
Evet. Evet, aynen öyle.
P
Evet, aynen.
Kırklarını çevirdim.
T T'nin sokağı Yakut.
Evet.
Kadir abim ve Mihrim.
Evet.
Hmm.
Mihriban senin hiç tanımayanlar var.
<laughs> Merhaba, evet.
Tanıt kendini.
Ay bakar mısın böyle tanıtmak?
Tanıt kendini.
Ee, basketboldan mı arkadaşız?
<laughs> Yok Mihribancığım. Nereden arkadaşım?
Çok uzun zamandır arkadaşız. Saymadım, inanın. Ama iyiyiz. Ben çok kameraları şey yapmıyorum ama ya.
Aynen.
Tercih etmiyorum.
<laughs> Kovuyor beni.
Azıcık öne.
Tamam, önemli. Geçen gün anneannem gelmiş buraya, ne dedi abi?
Anneannen geldi dedi. Ne güzel oldu, koyulttu dedi saçımı dedi. Saçını.
Sonra hep böyle dedi. Koyu kalır artık dedi.
Koyu kalır tabii ya.
Ee, sonra ben de dedim. Eli kulağındadır gelir o dedim.
<laughs> Dayanamaz yine demiş.
Boyatmaya.
Ki buradan şey diye çıktım. Çok uzun süre bir daha saçımı açtırmayacağım.
Evet. E, uzun o süre oldu.
Ama bana göre çok uzun bir süre oldu bence.
Az mı? Evet. Senin e, azal tarzına göre çok çok uzun bir süre.
Bir, bir ay mı?
Yani e, bir ayda uzun süre.
Bir ay da uzun süre.
Kısa süre olması için de bir gün sonrası gelmesi gerekirdi ki e, kısa sürdü.
<laughs> Onu da yapmışlığımız çok var. Bir gün, sadece bir günde bile saçımın rengini değiştirdiğim çok oldu.
Kısa sürdü deyince. Evet. Yani kısa sürdü dememiz için bir gün kullanacaksın.
Aa, ne günler yaşadık biz burada be.
Evet ya.
Vallahi.
Senin şurada kırmızı koltukta uyuduğun.
Ne? Kırmızı koltukta uyuyup kaldım. İçeride kilitli kaldım.
Evet.
Hazal saçıma şunların geleceğine inanmazsın.
Kadir Bey, Mihriban Hanım'ınki folyolu, benimki neden folyosuz?
Seninki de folyolanacak.
Mükemmel. Harika. İnsana benziyorum sonunda.
Anladın mı?
Makyaj hiçbir işe yaramadı biliyorum ama yani birazcık güzelliğimle idare edin. Şapkayla gözlükle kapatacağım, merak etmeyin.
Yani yok mezuniyette geleceğim yok.
Ama
Sömestr'da geleceğim.
şimdi daha çok beğeniyorum. Açmadım. Ben teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Ben daha çok teşekkür ediyorum.
Güzel oldu saçım.
Teşekkür ediyorum.
Beni çeksene. Şöyle tutsana.
Ee,
Güzel oldu değil mi saçım?
çok güzel. Sende sende güzel duruyor bir de.
Teşekkür ederim.
Ee, senin bu değişiklikleri o kadar güzel kendinde süslüyorsun ki yani söyleyecek bir şey olamıyorum.
Her türlü değişikliğe açığız. <laughs> Teşekkür ederim Fazla. Görüşürüz. Mira aşağıda bekliyorum. Merhabalar. Ee, şey portakallı kurabiye yok mu? Şu büyüklerden.
Büyüklerden mi?
E şu değil mi? Evet. <laughs> İki tane portakallı kurabiye istiyorum.
Evet.
Sıcak yeni çıkmış neyin var? Bu yeni mi?
Evet, yeni
Tamam, bir tane bundan alayım. Bir tane de aynı poşete şundan.
Peynir, patates.
E, efendim? Peynir. Bir tane de bundan. Aynı poşete, o kadar.
Hangisi söyle bak.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Merhaba abim, nasılsın? Ben deyim, şu tişörtünde gözüm var, ona bakmaya geldim. Deneyebiliyor muyuz? Evet. Aşırı beğendim ve kırk lira. Bir de alıyorum.
Ortaya vur. Tekrar sayısı altı. Yukarıda, yukarıdan aşağı. Hop. Evet. Dirsek, hop. Diz. Dirsek. High kick. Harikasın. Bir daha. Çok iyi. Bir daha. Harika. Diz vur. Diz vur. Hop. Boxla. Hop diz. Dirsek. High kick. Aferin. Bir daha. Aferin. Diz. Dönerek dirsek. Çok iyiyiz. Dönerek dirsek. Harika. Diz. High kick. Harika. Plankta bekle. Diz, diz. Dirsek. Bir, iki. Kroşe. Diz. Dirsek. High kick. Uuu, aman Allah'ım, harikasın. Aferin. Diz. Dirsek. Kroşe. Dönerek spin back fist. Aferin. Bendesin. Evet, diz. İki. Hop. Bir. İki. Evet, çök. Çök, kalk, diz vur. Hop. Now tomorrow. Çök, kalk.
Oha, neden yanık tenle çıkıyorum? He. Kaynar suyla duş aldım ya, ondan herhalde. Şöyle güzel sıcacık bir suda duş aldım. Bir şey söyleyeyim mi? Bugün inanılmaz derece rahatladım yani. Hani güzel bir rehber oldu. Aslında bunu bu videoyu planlamadan çektim. Bir baktım ki kendimi iyi hissetmek için bir şeyler yapıyorum. O zaman neden bunu seninle paylaşmayayım? <coughs> Ve artık bu videoyu kapatmanın vakti geldi. Bir şey söyleyeceğim. Kendimi gerçekten çok daha iyi hissediyorum. Ve inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü böyle bir iki tane yapacağım böyle video var. Birazcık heyecanlıyım. Ama mesela sizin de e, çekmemi istediğiniz bir video varsa, ne bileyim Hazal şunu çek, işte ben şunu çok istiyorum vesaire gibisinden. Böyle babam ve diyet haricinde olursa çok sevinirim. Onlar zaten aklımda. Onları hep istediğinizi biliyorum. Ne bileyim, aklınıza böyle değişik bir içerik gelir. Oh, ben bununla karşılaştım biliyor musun, işte böyle bir videoyla çok eğlenceliydi. Hani sen de çeksen güzel olur tarzında bir video demek istiyorum yani. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. Seni çok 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 seviyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.